Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, selamlar.
Merhabalar herkese.
Soru bekliyoruz sizden, soru yanıtlayacağız.
Yüzde, yüzde canlı yayında, yüzde bizim oyuncumuz.
E, bu arada söze, söze
Katılın.
Kendi içimizde yapalım dedik canlı
başlamadan,
Heh.
yayını.
e, esprilere, şakalara başlamadan bugün on sekiz Mart. E, şehitlerimizi de saygıyla, rahmetle anıyoruz. E, bunu söylemek istedim ben.
Çanakkale geçilmez.
Aynen öyle. Evet, ben şimdi şöyle birazcık takılayım şuralarda.
Var mı?
Yer açın bakalım.
Başlıyor başlıyor. He.
Dizinin konusu nedir diye Periskop'tan bir sorumuz var.
Var mı yanıtlamak isteyen?
Bunu Ozan'a atayım.
<laughs> Pasa bak. <clears throat> Ee, ya aslında bayağı geniş kapsamlı bir konusu var dizinin. Ee, genel itibariyle e, şöyle anlatayım. Çok genel konuşayım. Çok fazla da bilgi vermek istemiyorum çünkü merak edin istiyorum.
Ben merak ettim şu anda. Dur, şöyle döneyim.
<laughs>
Pardon, kalk. Evet.
Ee, hah geldi. Gel gel dizinin konusunu anlatıyoruz.
Gel gel.
Gel.
Gel. Gel buraya. Gel. Aramıza alalım.
Heh.
Merhabalar.
Bahar, dizinin konusundan bahsetmek ister misin?
Hayır, sürpriz kalsın.
<laughs> Okey. Ya şöyle anlatılır. Ee, şimdi bir büyük bir e, polisler tarafından aranan e, bir karakterimiz var. Bu karakterin peşine düşen, e, görevlendirilen birkaç polisin e, bir liseye gizli görevle girmesi ve e, orada lise öğrencilerinin arasında yaşadıkları ve lise öğrencilerinin polislerle olan yaşadıkları e, hikayeler olarak genel olarak özetleyebilirim, hiç tüyo vermeden yani.
Evet.
<laughs>
E Ozan burada nasıl bir karakteri canlandırıyorsun?
E, ben burada e, liseye gönderilen gizli görevdeki polis karakterini canlandırıyorum.
Aha. Peki bu hikayede Bahar ne yapıyor?
Bahar, ne yapıyorsun bu hikayede?
Ne yapıyorsun? Hadi.
<laughs> Hikayede gülüyorum. <laughs>
Ya
Hadi. Soruyorlar, ben de o soruları sana sesli olarak soruyorum yani.
Evet.
ben sürpriz kalmasından yanayım.
Allah Allah.
Oo.
Ee, şimdi mesela diyor ki Şevval Özsoy, sadece en sağdaki çocuk için bu diziyi izleyeceğim.
Aa, Allah Allah, benim için mi?
Vay.
Olur mu canım?
Şimdi kameraya göre sağda mı yoksa?
Size göre sağlam.
Bir de mesela Ege'nin sağı mı acaba?
Hangisi arkadaşlar?
Bahar Saraç, e, evet şeyler.
Ben de kendimi görmek istiyorum.
Kaç kere sınıfta kaldım? Ben iki kere sınıfta kalmışım.
Ee, ben beş yıldır lise okuyorum, hala da devam ediyorum. beş dedim, altı.
Benim üniversite dokuzuncu senem. Ne kadar iğrenç.
Şu an e, çektiğimiz okul Kadıköy Anadolu Lisesi, oradayız.
<laughs>
Sanırım yerimizi deşifre ettim.
Aa, bir dakika. <laughs> Ya bir dakika, bu arada ben bunu Instagram'da gördüm.
Bir sonraki bölümde
Kimseyi beklemiyoruz.
Ben ben bunu Instagram'da gördüm daha önce.
Kimse.
İnsanlar biliyorlar, o yüzden okeyiz yani.
Okey, tamam.
Rahat olabiliriz.
şimdi ben ne yapacağım mesela? Canlı yayın içinde canlı yayın yapacağım. Kendi Instagram'ımdan da canlı yayına giriyorum. Uygun mudur efendim? Uygun. Evet, evet, Instagram'dan canlı yayına giriyorum şu anda.
Canlı yayın, canlı yayın ve canlı yayın. Evet, soru var mı?
Dodom için izleyeceğim diyen var.
İşte o kimse, ben onu çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
O zaman Allah Allah, bir dünya Adam.
Heh. Hmm.
Soru var mı?
Ha.
Böyle kaldık ama.
Şu an soru yok genelde.
Bakıyorsunuz diye.
Genelde gülücük ve e, like'lar var. Ama teşekkür ederiz.
Dizinin adı ne diye soruyorlar.
Lise devriyesi.
Yani o şu var.
Lise devriyesi. Lise devriyesi.
Ee, ha pardon ben yanlış okumuşum burayı, tamam.
Evet.
Dizi ismini karıştırdım. Orada bir şey vardı da.
Ne
<laughs>
Komedi mi, gerilim mi, aksiyon mu, hangisi?
Ya bence şey, e, ya polisiye, komedi, yani aksiyon tarafı da var polisiye çünkü. E, ama komedi ağırlıklı böyle tatlış bir dizi bence. Ama tabii ki içinde polisiye de var. E, dram da var çünkü hayatın içinden bir dizi. Hayatın içinde zaten hepsi barındığı için diye politik bir cevap veriyorum. <laughs>
Kaçıncı bölümü çekiyorsunuz diye bir soru var.
Karışık. Yani şu anda iki ve üç aynı anda gidiyor diyebilirim değil mi? Doğru söylüyorum. Yani
Aynen, aynen.
Ders.
iki ve üç aynı anda gidiyor.
İlk yayınlaması ne zaman diye soruyorlar.
yirmi altı Mart.
En iyi bildiğimiz şey.
Pazar.
En hazır, en hazır
<laughs>
yirmi altı Mart Pazar.
olduğumuz soru bu. Aynen.
Saat
yirmi.
yirmide.
yirmi.
T R T birde.
Çift sıfır.
Aynen öyle. Ben de canlı yayın hala geçemedim bu arada.
Şimdi nasıl oluyor biliyor musun?
Hı.
Ha, şimdi başla. Evet, var mı?
Gençler, filmin amacı kurgu.
Hanginiz aşık oluyorsunuz o güzel kadına diyeyim ben ona. Bayana yazmışlar, kadına diye soruyorlar.
Aynen.
Hanginiz aşık oluyor?
Merhabalar. Evet, şu anda T R T bir. Ben buradan kendi canlı yayınımı Butik canlı yayın.
Ya adam, adam kendi canlı yayınına geçti.
Butik canlı yayın.
Canlı yayına çıktı.
Butik canlı yayın, evet.
<laughs>
Evet.
Evet, yok mu soru?
T R T bir Facebook sayfasında sorularınızı cevaplıyoruz arkadaşlar.
Soru ne var? Ne soruyorlar?
E, Lise Devriyesi ekibi olarak.
otuz kişiyiz ya.
E, ben de kendi canlı yayınımı kendim yaparım dedim.
Ne diyor? Bir dakika.
Ve Instagram'dan canlı yayın yapıyorum şu anda.
Acayip bir konu ne? Kısa dizi benim için yazıcı.
Merhabalar. Açık olacak burası.
Yani
Mesajlar okunuyor. Çekiliyor şu anda.
ne sorular var? Ne konuşalım? Ne söyleyelim?
<laughs> Arkadaki,
Ne istersiniz?
Arkadaki abi Mustafa Ceceli'ye benziyor demişler.
arkadaki, arkadaki abi Mustafa Ceceli'ye benziyor.
Evet, hemşeriyiz zaten. Hemşeriyiz.
Mustafa Ceceli zaten. <laughs>
Evet. Rüştü Onur Atilla geldi şu anda benim canlı yayınıma. Rüştü Onur Atilla merhaba abicim diyor. Ray Mayapı Nadim, Nadim Güç sevgili yönetmenimizden.
Ray Ray, dur dur. Ray Ray.
Ray Ray da burada. Abi selamlar diye şu anda bizimle biraz dalga geçiyor galiba.
Özge karavanda bu arada arkadaşlar.
Allah aşkına.
Özge nerede demiş.
Gel bir şey yapalım. Ee, Ray Ray Matifakı Fatiko neydi?
Ray Malafitiko. Evet, Rüştü Onur Atilla diyor ki abi bana bir öpücük gönder.
Selam söyle. Öpücük gönder.
Evet, buradan
Doğan abi, Ege abi selamlar.
Oraya gönder, buraya gönder.
Rüştü Onur Atilla'ya
Oradan istiyorlar.
Oraya gönder.
Oradan istiyorlar.
hem oraya hem de buraya Rüştü Onur Atilla'yı öpüyorum.
Oraya.
Özlem ablayı merakla dizi bekliyorlar.
Evet, diziyle ilgili sorular varsa alalım.
Evet. Alalım.
Azerbaycan'a gelmeyi düşünüyor musunuz diyen var. Diziyle pek ilgili değil ama var mı düşünen Azerbaycan'a gitmeyi?
Vallahi davet gelir, organizasyon yapılırsa ben giderim.
Vallahi gel derseniz <laughs> geliriz.
Geliriz. Ama çekimden nasıl geliriz?
Bunu da bilmiyoruz.
Hani bunu tabii ki de Allah bilir.
Evet.
Güzel bir gençlik olması.
Güzel bir olması dileğiyle. Aynı anda aynı şey yapalım.
Ama bizim de dileğimiz yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir dizi olacak o kesin. Orada var mı bir şeyler?
<laughs> Onur diyor ki ay bayılacağım sizi çok seviyorum. <laughs> Onur diyor ki ay bayılacağım sizi çok seviyorum.
Ne?
<laughs>
Olur bayıldım sizi çok.
Soru var mı soru?
Yusuf Gürkan Atalay nerede? Yusuf abi evde.
Evde. Burası okul şu anda.
Ee,
Y G S nasıldı diye soruyorlar.
Y G S nasıl?
Y G S.
Y G S
Ha zordu ya. Bu sene zormuş sanırım Y G S.
zordu.
Bu arada Y G S'ye giren arkadaşlarımıza da e, ne dileyebilirim ki artık girmişler yani. Umarım güzel sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Benim de kardeşim girdi bu sene.
Benim de kardeşim girmiş.
Abi mi diyorsun?
Ha.
Vay bro.
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim sakallı halimi daha çok seviyorlarmış. Ben de sakallı halimi daha çok seviyorum.
Ya ben de daha çok seviyorum Doğan'ın sakallı halini.
Çok da ben de <laughs> ben de
<laughs>
Doğan'ın sakalı.
ama işte dizide e, maalesef <laughs> diyeyim kesmek zorunda kaldım. Neden acaba? Rolüm ne acaba? Neden kestim? Tabii ki polis oynadım. Fragmanda da e, vardı zaten.
Ama sanki okulda da okulda da bir varmışsın gibi sanki.
<clears throat> Var var. Neden okuldayım şu anda acaba?
Abi bilmiyorum yani.
Mesela. Evet. Bunlar bunlar sürprizler.
Yusuf'un aynısı var, okey.
Bahar'ın neden konuşmadığını merak ediyorlar.
Ne anlatmak istiyorsun?
Bahar birinci bölümü izliyor.
Bak, hikaye, hikaye tam nedir?
<laughs>
Ne anlatmak isteniyor? Diziyi izlememiz için üç neden diye sorarlar.
Bir kere Ege var. Hani bir nedenlerden bir tanesi.
Arkadaşlar, konumuz tabii ki de polisiye.
Alper Baytekin.
Ee, komedi dozu da yerinde, tatlı. Ee, biz şu an ekibimizin küçük bir parçasıyız. Ee, diğer arkadaşlarımız sahnede olduğu için biz şu an burada sizinle konuşabiliyoruz. Aslında bizim de sahnemiz vardı. Sadece sizinle hızlı bir şekilde erken buluşmak için bizi buraya kaçırdılar. Ve biz bu yüzden çok mutluyuz. Üç neden derseniz ekip çok iyi. Ee, arka tarafta şu an kalabalık var, görmüyorsunuz. <laughs> Ama e, çok eğleniyoruz. İçten bir iş yapmaya çalışıyoruz. Ve çalıştığımız şeylerin, yaptığımızın karşılığını almayı bekliyoruz. O yüzden de mutluyuz. Sebeplerinden biri bu. Ee, senaryosu uzun süredir karşımıza çıkmayan bir senaryo diye düşünüyorum. Evet, birkaç tane buna benzer iş oldu yurt dışında ama bunun senaryosu düşündüğünüz gibi lise devriyesi, lise polisiyesi, ancak diğer işlerle farklı tabii ki de. Ee, üçüncü sebep ise T R T. Halkın kanalı. <laughs>
Ege bana dediler ki kendini oradan çeksene, S S alacağım diye. Bir şöyle baksana.
<laughs> Ben kendi sebebimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok net net konuşacağım yani.
Tamam, hadi konuş.
Ee, çok boyutlu ve derinlikli bir senaryosu var. Yani ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tek bir yerden gitmiyor. Sadece işte bir gençlik dizisi tadında ya da işte sadece bir komedi ya da sadece işte polisiye değil.
Rey Rey o klişelere girmiyoruz.
Ee, bunların hepsini içeren geniş kapsamlı bir senaryosu var.
Biz seni dahil etmeyiz.
Bu da hayatın içinden olmasını sağlıyor.
Fundacığım çok teşekkürler.
Ee, sürükleyici olmasını sağlıyor aynı zamanda.
Selamlar. Ebrar merhaba.
Bu benim kendi sebebim. Ne güzel konuştum be.
Asena beklerim.
Ben bu saatten sonra giderim abi.
Bir an gidiyor sandım.
Abi kendin pişir kendin ye gibi bir şey şu anda bu yani.
Arkadaşlar hangi takımlıyız? Söyleyelim mi?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Bak bak aynı anda.
Yani burası bir tribün, küçük bir tribünümüz var burada.
Sen? Sen neden sessiz kaldın? Birazcık konuşsana.
Soruları okuyor.
O çok utangaç.
Hayır ya, ben soruları okuyorum.
Yani değil mi? Baksana birazcık kafanı kaldır. İnsanlar
Rüştü Onur Atilla, senin ezber yapman lazım. Akşama çekimin var. Hala oradan bizi trollüyorsun.
şaka yapıyoruz.
Tabii canım yani. Lütfen ezberini yaparsan. Hatta bu akşam bir yere gidecektik. Sırf bu yüzden gelmedi.
Abi adam kendi özel şeyini yapıyor şu an. Bir dakika, bir saniye. Siz de bu dizidesiniz beyefendi lütfen.
Evet, başka soru var mıdır? Ne vardır?
Asena abla gelecek mi diyorlar. Asena gelecek mi? Gelmeyecek ama bir sonraki canlı yayınlarda Asena da olacak muhtemelen. Diğer oyuncu arkadaşlarımızı ağırlayalım. Canlı yayınlar yapacağız herhalde yayına kadar. Böylelikle de canlı yayın yapmayı da sizlere bir şekilde <laughs> şey yapmış oldum, göstermiş oldum.
Göstereceğiz.
Kerkük'ten çok selamlar var size.
Kerkük, wow.
Kelki.
Selam Kerkük.
Müge'nin kaç yaşında olduğunu merak ediyorlar.
Öğretmenlik.
Kimin?
Kimi?
Müge.
Müge kim?
Müge kim?
Aha.
Trolleyen.
Müge.
Müge.
Müge kaç yaşında bilmiyoruz arkadaşlar.
Müge. Hayır şey.
Müge benim.
Ha, e, dizideki adı, eski dizideki adı.
E, hayatım.
Ha, dizideki eski adı.
Ha, sana soruyor, söyle.
Artık Müge değil.
Bahar değil.
Artık Müge
Bahar.
Bahar kaç
değil.
Mikail selam.
yaşındasın?
doksan yedi doğumluyum ben, on dokuz yaşındayım.
Ege Manisa.
Ve yeni adı, e, dizideki yeni adı Işıl. Müge değil.
Manisa evet.
<laughs> Sen Müge'yi nereden öğrendin ya? Ben bilmiyorum Müge'yi, sen Müge'yi nerede? Vay be.
Ben de bilmiyorum.
İçeriden mi acaba arkadaş? <laughs> Yapımdan falan.
İçeride.
<laughs>
Ee,
Ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
orada soru var mı?
Sorun.
Özge'yi istiyorlar, Özge'yi.
Ozan taşındın mı?
Ne?
Özel.
Nerede? Yaren yazmış.
Nerede ya? Mesut arkadaş şuradan bir yerden çıkacak.
Beşiktaş'tan en favori oyuncunuz kim diye bir soru var.
Atiba.
Atiba açılsın.
Ben
Atiba
<laughs>
söylemeden söylendi.
açılsın, çatışmalar başlasın. Bir gün dizide inşallah o repliği de söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Buradan. <laughs>
Biri hatırladı.
Anıl'cığım teşekkürler.
Futbol konuşuyoruz şu an. Bayağı yabancı kaleci soruyor yani.
Mikail merhaba kardeşim.
Yabancı kaleci. Nasıl ya? Takım, kendi takımımızı mı alacaksın?
Almanya'ya, Almanya'dan selam, biz de Almanya'ya selam söyleriz.
Almanya'ya çok selamlar.
Almanya'da selamlar. İnşallah Almanya'ya gideriz ya bu yaz.
Yani benim öyle planım var.
Bence de.
Bilmiyorum Doğan.
Bak gelirim. Net gelirim.
Konuştuk zaten bugün.
<laughs> Aynen öyle.
Bayağı muhabbet yaptık.
Bir Almanya muhabbeti yaptık.
Evet evet.
Karakterlerinizi azıcık anlatır mısınız derler. Oradan başlarız.
Anlatırız. Niye bana atılıyor ya bu paslar? Ben anlamadım yani.
Senden başlasın. Hadi.
Alper merhaba.
Hadi anlat.
Anlatayım karakterimi. Ee, yirmi beş yaşındayım ben. Yani yirmi beş yaşında. Ee, polis. Babası da polis ve babasından dolayı polisliği çok seven ve e, çok küçüklüğünden beri polis olmak istemiş ve o şekilde polis olmuş bir karakter. Ee, Tam büyüyememiş, hayat onu böyle birazcık büyümesini engellemiş, birazcık çocuksu bir karakter ve bu görevle beraber tekrardan liseye dönüp o e, çocukluğunda yaşadığı, lisede yaşadığı bazı olayları e, birazcık daha e, tekrardan e, yaşıyor Yiğit karakteri. Birazcık böyle sakar bir arkadaş, birazcık e, komik yani aslında bence. Yani dışarıdan bir gözle baktığımda komik bir adam, tatlı bir adam falan derim, öyle bir adam yani. E, gerisini de artık izleyeceksiniz arkadaşlar. Her şeyi buradan beklemeyin yani.
Evet Bahar'cığım, sen anlat karakterini, karakterin adını soyadını bile söyle yani. Hadi.
<clears throat> Başlıyorum o zaman falan diyormuşum ben.
Artık konuş biraz, öne geç böyle.
Ee,
Hadi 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 hadi.
sen anlat, ben sonra anlatayım.
<laughs> Ama herkes birbirine pas atıyor ya.
Lütfen. Kadınlar öncelik.
Ben anlatacağım bak hepsini şimdi. Ha.
Ee, Işıl on dokuz yaşında. Polis olmak isteyen bir kız. Ee, annesinin babasının aile olmasını çok istiyor. Aha geldi. Oley! Hoş geldin.
Al, al Özge'yi, Özge'yi getirdik size arkadaşlar.
Sen de öyle gel artık Özgeciğim. Gel. Hangi taraftan?
Öz, Özge gelsin ya.
Şu ortaya geçelim.
Gel.
Burası daha sıcakmış ya.
Ee, karakterlerimizi anlatıyorduk. Anlatır mısın kendi karakterini?
Ben evet kendi karakterimi anlatayım.
Buraya da anlat, buraya da anlat. Her yere anlat.
Hem kendi canlı yayınımı anlatayım hem de T R T sayfasını anlatayım.
<laughs> Adam vazgeçmiyor
Tamam.
Ee, ben <laughs> benim adım bugüne kadar verildi mi hiç?
ya.
Sen adını soyadınla başla. Kendi adını soyadınla başla, devam et.
Tabii. Ee, Doğan Akdoğan ben.
<laughs> En başta öyle başla.
<laughs> ee, Meriç benim adım dizide. Ee, Yiğit'in Yiğit'in en yakın arkadaşıyım. Karakter olarak bence hiçbir ortak <laughs> yanımız yok ama bayağı evet yani bunu daha önce de söylemiştim galiba, çok aşırı zıt olduğumuz için iyi arkadaşız.
<laughs> Alakasız yani.
Ee, işte bazı şeyler var yani biz onlar spoiler diyoruz ya, yani hani yabancı kelime vermemek için öyle şeyler ee, söylemiyorum bazı şeyleri. Sadece şöyle, tabii ki çok şakacı, patavatsız, fütursuz, duru var mı? Duru var mı?
Fütursuz fütursuz.
Fütursuz. Duru var mı yani? Onu Yiğit'e oynayan Ozan'a sormak lazım.
Yani yok. <laughs> Yani fütursuz yani işte.
Fütursuz. Her ortamda şaka mevcut. E tabii sürekli böyle şaka şaka hayatta geçmez. E, bence ilerleyen bölümlerde e, merhaba. Yiğit'in de şey pardon Meriç'in de kendi içindeki bazı şeylerini göreceğiz gibi geliyor bana. E, onu da biz de bekliyoruz yani ama durum bu.
Oldu o zaman. Kolay gelsin.
<laughs>
Benim sahneye gitmem gerekiyor. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bizi kesinlikle izleyin. Çok güzeliz. Süperiz. Hadi bay bay.
Biz mi kaldık?
Devam ediyor muyuz yayına?
Devam ediyoruz. Ee, merhaba arkadaşlar, tekrar.
Ben de burayı kapatayım. Öpüyorum.
Görüşürüz. Ray ray.
Burayı kapattım.
Ee, ben İsmail Ege Şaşmaz. Ee, lise devriyesinde Fırat karakterini canlandırıyorum. Karakterim biraz agresif, sıkıntıları olan, ee, okulumuzun asi çocuğu dersek doğru olur. Öyle bir karakter. Çetin Soyer'in oğluyum. Çetin Soyer'in kim olduğunu söyleyebiliyor muyum? Söyleyemiyorum. Söyleyemiyorum. Babasının oğlu dersek bence gayet... <laughs> Çetin'in oğlu dersek gayet bence her şey anlaşılır. Öyle bir karakter, sınıf, e, okulun En agresif çocuğu, ağası yani argo tabirle bir çocuğumuz. Çok fazla kişisel problemleri olan, sıkıntılı olan bir adam ve bu sıkıntılara katlanan bir kız arkadaşı var. O da sağımda oturuyor. Özge Özacar, Meltem karakteriyle yanımızda. Aa, nasıl değişti?
Aynen, bir anda bana geldi. Bu görmüş olduğunuz problemli adamın kız arkadaşını oynuyorum ben de Meltem olarak.
Peki.
Birçok derdi ve sıkıntısı olacak. Onlar da spoiler olabileceği için ben çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum ama e, okulun popüler kızı tam çift olmuş durumdalar ama araya bazı ufak virüsler giriyor.
Ben de selam söylüyorum şimdi.
Onlarla ilgili çözümlerini göreceğiz kendi şeklinde.
Ne oldu lan? Ne oldu? Bana bir şey anlatıyor.
Yok, sana bir şey anlatmam.
Ha pardon. Ee, <laughs>
Bu arada ben e, karakter olarak kendisine hiç haz etmiyorum. Haz etmiyorum yani hiç.
Ben, benden bahsetmiyorsun değil mi şu an?
normal karakter.
Senden değil.
Hayır, bir şey soracağım.
Ben değil, beni benden çok özür dilerim.
Hayır. Dur, şurada bir şey var. Normal hayattaki ben mi?
Karakter olarak. Ya normal hayatta niye senden haz etmeyeyim? Öyle olur mu öyle şey?
Ha tamam, ben onu sordum işte.
Kardeşimsin.
Dizideki Fırat'tan bahsediyorlar.
Fırat'tan hiç haz etmiyorum.
Fırat'ı kimse sevmiyor ama ben çok seviyorum. Çok eğlenceli bir karakter.
Ben çok seviyorum aslında da işte kıymet bilmiyor. Arkadaşlar göreceksiniz aynen.
Hatta ilk bölümde bana, ilk bölümde çok kötü laf sokuyor.
Tamam, onu bence konuşmayalım.
Neyse.
Ee, buradan anneme, babama, enişteme, halama, dayıma... <laughs>
Manita yapalım.
Herkese selamlar. Tamam. Herkese selamlar.
Geliyor yani. Gitmiyor.
Ha.
Herkes geliyor. Daha yayın devam ediyor o an.
Devam, devam.
Yani bütün.
Tamam. Mesela şuradan şeyler var. Yayın günü perşembe mi değil? Hayır, yayın günü pazar.
Yayın günü
Pazar.
Ondan sonra
paz pazartesi.
yirmi altı Mart'tan itibaren her
yirmi altı Mart'tan itibaren T R T ekranlarında her pazar saat sekizde ekran başında olursanız seviniriz.
şimdi bizi Almanya'ya, Azerbaycan'a çağırıyorsunuz. Çok teşekkürler bu çağrılarınız için ama yani sizlerin buraya gelmesi daha kolay.
Biz sizi davet edelim.
Bizim ekip olarak gelmemizden. Bir de şey, hani tiyatro gibi olmadığı için turne yapmamız biraz şey ama ileride bir gün
Daha maliyetli burası.
Sahne yazılır.
çeşitli söyleşilere davet ediliriz vesaire. Seve seve koşa koşa gerekli organizasyon sağlanırsa.
Ve arkadaşlar
Asena ablanın partneri kim diye soru var. Ee, söyleyeyim mi?
Ne?
Ee, ben.
Asena.
<laughs> Evet, bu tiple benim, evet. <laughs>
<laughs>
Yani o yüzden.
Ee, evet.
Merhaba.
Ay liseliler geldi.
Arkadaşlar.
Yardım ufak olanlar geldi.
Liseli genç.
Hiç bu, bu liselerde hiç haz etmiyorum. Hiç bunlar var ya, bunlar hiç.
Şimdi anlayacağınız mı acaba bilmiyorum.
Ah ah.
Şu üçlü yakışıyor mu birbirine gençler?
Ben çekeyim.
Şöyle bir sağlı sollu.
Duralım böyle.
Şöyle bir durun.
Ama ya.
Nasıl bu ekip?
Kötü mü bakalım yoksa şey mi bakalım? Nasıl bakalım abi?
Yer değiştirin saçlar. <laughs> Sen hep benim solumdasın, sen sol ol.
Pardon pardon pardon.
Gel. Sen solsun, sen sağsın.
Evet, sağ kol sol.
İşte kötü ekip bu.
Yes. Biz, sır, biz sırıtıyoruz biraz arkada.
Sınıfın bütün... <laughs> Sen de.
Ben de ona dahilim ya. üç artı bir burası böyle.
Öyle bir şey yok.
Biz fitne fesadın olduğu, insanları darlayan, <laughs> onları kötülüğe sevk eden ekibiz.
Yok abi. Yok yok yok.
Değil miyiz öyle? Yok.
İçimizde iyiyiz yani.
İçlerinde çok iyi hepsi.
İçimizde iyiyiz, evet.
İçlerinde çok iyiler.
Za- zararlılar, zararlılar.
İçimizde iyiyiz.
Hiç, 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 hiç.
Hocam ayıp oluyor.
E bu arada e, kendinizi tanıtmadınız.
Ama Yiğit'in bu...
Merhaba, ben Mehmet Şeker.
Aynı zamanda yine Mehmet.
Mehmet, Mehmet karakterini oynuyorum.
<laughs> Evet.
Kendi isminde olan bir karakter. Ee, Fırat Soyer'in e, yanındaki ve onun dediğini yapan, ona özenen gençler, gençlerden
Baş adamıyım.
Evet.
bir tanesi.
Ben de e, ismim Oktay Özkan. Ben de Asım karakterini canlandırıyorum. Ben de biraz böyle fevri bir karakterim. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Biz ikimiz aslında tek bir karakter gibiyiz.
Evet, tek bir karakteriz aslında yani.
Yani bir elmanın iki yarısı gibiyiz yani.
Evet. Evet. Cümleyi hem, hemen tamamlarız kardeşim. Mesela ben bir cümleye gireyim.
Gir.
Ee, <laughs> ne, ne diyeyim?
Şeyi so- söyleyeyim ben, e, polis kim diye bayağı bir polisler kim, polisi kimler oynuyor. Mesela polisi kim ilk ben sordum diye biri Abdurrahman Bacaklı demiş.
Tamam söyle.
E, zaten fragmandan da gördünüz, Ozan yani Yiğit polisi oynuyor.
Evet.
E, Asena'nın oynadığı Seda karakteri polisi oynuyor ve benim oynadığım Meriç karakteri polis oynuyor. Biz üçümüz polisiz.
Geri kalan herkes liseli.
Ama işte sonrası neyiz acaba?
Acaba.
Orası öyle.
Acaba.
Asıl polis benim oğlum.
Beyaz
Herkes benim gerçek adımı soruyor arkadaşlar.
İsmail Ege Şaşmaz. Kendisine Instagram'da ulaşabilirsiniz.
Namı...
<laughs>
Dizideki adı da namı değer Fırat Soyer.
Evet.
Çünkü Fırat Soyer olmak zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine en ortada ben varım. <laughs>
Teşekkürler.
Yakışır tabii.
Evet, başka.
Ee,
Doğan'ın bayağı hayranım var şu an.
Üşüdüm oğlum ben.
Estağfurullah.
e, pardon.
Tut beni.
Semt olarak nerede oturuyorsunuz?
Diye değişik bir soru geldi.
Çok karışık.
Herkesin evinin...
Arkadaş yurt dışında.
Evet, ben şehir dışında oturuyorum, hiç sormayın. Pasaportla giriş çıkıyorum.
Ee, dın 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 dın. Ee, arkadaşlar bizim sete gitmemiz gerekiyormuş. Oradan el kol yapıyorlar da. Yani... <laughs> Çeken arkadaşlar da baktı o yüzden. <laughs>
El kol yok. Benim sahnem yok, ben buradayım falan.
ee, bizim sahneye gitmemiz gerekiyor. Bizi izlediğiniz için, bizimle vakit geçirdiğiniz için, bize sorularınızı yönelttiniz ve biz elimizden geldiğince cevap vermeye çalıştık. Bizi dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, yirmi yirmi altı Mart'tan
altı Mart'tan itibaren.
Pazar.
itibaren saat
Her pazar.
yirmi sıfır sıfırda.
T R T bir'de.
T R T bir'deyiz.
Bizimle kalın. Her pazar. <laughs>